Ne yaptın söyle. <laughs> Aferin benim yavruma çok güzel bir masa kurdun. Misafirlere mahcup olmayacağız. Ondan şüphen olmasın babaanne de... ...bu böyle mahalle geliyorlar Allah aşkına. İşte elmasın beni göresi gelmiş. E, e tamam sabah gördü yetti o ona bence. Ha? Yavrum öyle mahalle gelmişken herhalde tatil yapalım diye düşündüler. Misafire gelme denir mi? Denmez. Ne zaman dendi? Hoş geldin anne. Ay dışarıda nasıl bir sıcak var, nasıl bir sıcak var anlatamam ya. Yanıyor, yanıyor dışarısı. Aa. Bunlar ne? Yemek. Yemek. Onu anladık. Bu masayı nereden buldunuz? Gülçin'den aldım. Ordu mu gelecek yemeğe? E sayılır. Ne demek sayılır? Ay bu Elmas teyzeyle Sevda geldi. Ne? Hı? pastayı sever mi? Se, se... Aa. Akşama da Mustafa amcalar geliyormuş. Böyle pat diye haber falan vermeden. Bunlar ne düşüncesiz insanlar ya? Fısıl da bana gerek yok. Evde değiller anneciğim vallahi. Eksikleri varmış alışverişe yine çıktılar. Heyle. Merhaba anne. Bu salatanın yağını limonunu koydun mu yavrum? Yok koymadım. Onlar gelince koyarız. Şimdi salar kendini salata. Doğru yavrum. Haklısın çocuğum. Ha. Anne. Bu. Bunun altından bir şey çıkmayacak değil mi? Sen işine bak gel. İşine sıkışınca sen işine bak gel. Yasemin bak eminsin değil mi? Akşama yarış ayarladım ben. Ya gördüm diyorum kızı gördüm ama izin Mehmet'ler gibi gireyim bakayım ne var ne yok. E ne yapacağız Yaraba peki abi. şimdi? Ne var kız. Yorucu. Demir, Demir ha. ee ya sizin bu babaannenin e, görücü usulü işi hani ciddi bir şey değildi? Değil? değil. Öğlenki kız kimdi peki? Ya o bizim Kayseri'den benim bebeklik arkadaşım. Daha bu kadar çocuk yaş... Ha. Abi ne oluyor? Ne Kayseri'si ne kızı? Çeltiyorlar şu an galiba. Yürü yürü yürü. Ne ben Bak, davet masası basmaya. Bence çok daha ötesi bu. Gelmiş. Hadi hemen yukarı çıkın. Elinizi, yüzünüzü yıkayın. Üstünüzü değiştirin. Sebep? Çocuklarım dedim. Kiracım demedim. Üf. Şarjı bitti herhalde. Anne ne oluyor? Kayseri'den misafirimiz varmış. Niye? Babaanneni çok özlemişler de ondan. Peki babam nerede? Bilmiyorum. Toptancıdan sonra ayrıldık. Bir türlü ulaşamıyorum ki. Ha. Ya neredesin bir adam? Ya, gelirken Emin'e uğradım ama şarjım bitmiş sonra. Hayırdır? Vallahi hiç hayır değil Celal amca. Baksana masaya. Ha? ...safalar geliyormuş. Aman sanki ilk defa göreceksin Perihan ya ne kadar büyüktün. Celal oğlum hadi sen çık üstünü giy. Anne ben giyineyim zaten. <laughs> Demir, Ayşen o zaman siz yukarı çıkın şöyle bir güzel şeyler giyin hazırlanın hadi yavrum. Aa ne güzel giyinmiş işte kız maşallah ne güzeller üstleri çok güzel. Hem misafir özel değilse ne gerek var ki? Ya siz bir şeye bir karışmasanız olmuyor mu? Böyle günlük kıyafetle görücüye çıkılır mı? Görücü, Baban, görücü mü? Babaannem görücü mü? Babaannem ne alaka? Annem görücü ne ya? Ne görücüsü? Nereden çıktı bu? <laughs> ya elmaslar görücü gelecekler. Evladım bu daha başka türlü nasıl söylenir? Ya siz beni deli mi edeceksiniz ya? Yok yok. Bu sefer beni deli edecek. Neyse, neyse biz sakinleşelim, bir konuşalım. Annem bir anlatsın bakalım nereden icap etmiş bu görücü işi. Sakinleşelim ne demek ya? Görücü diyorsunuz. Eve görücü gelecek benim şu anda eve gelince haberim oluyor. Neyim ben eşek başı mı? Vallahi böyle pat diye görücü mü gelir? Görücü mü gelir ya? Ayıp vallahi. Ya sen bir sussana oğlum. Sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma bir kere. Ben o zaman bir şey sormak istiyorum. ...şimdi bu kız da o niyetle mi geldi buraya? <laughs> ya niye olacak başka? İşte hem göreceksiniz hem görüleceksiniz. Cık, cık, cık. Yıl olmuş 2020. Vallahi söyleyin gelmesinler ya. Celal amcamın kalbine inecek ya. Bu nedir ya? Çarpıp gelmeye başladı zaten ya. Ablaya bak ya. Al işte. Hayır ben nasıl böyle bir oyuna geldim anlamıyorum babaanne yani. Söyle gelmesinler lütfen. Vallahi söyle ablacığım. Sadece sen değil hepimiz oyuna geldik. Pes! Bir dakika, bir dakika. Babaannem sağ olsun beni düşünmüş. Görücüler kabul edilmiş. Böyle muhteşem bir sofra kurulmuş. Gelsinler. Evet evet gelsinler. Belki hayırlı bir kısmettir kim bilir. İzninizle hazırlanacağım. Hadi yavrum. Ben bu tişörtü öldür çıkarmam. Yani kesin geliyorlarsa ben de bir üstümü değiştireyim. Böyle yani yağlı, pis, Ayıp olur.